Herkese merhaba, Valorant Ajans'a hoş geldiniz. Bugün A'dan Z'ye Ajan Rehber serimizin ikinci videosu ile karşınızdayız. Bu videoda Sova'nın Ascent haritasında hem saldırı hem savunma için kullanabileceğiniz birbirinden güzel okları sizlere göstereceğim. İsterseniz lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Bu ok B'yi savunurken B arkasına atabileceğiniz bir ok. Şu pencerenin köşesine kendimi sabitledim ve kulenin ikinci penceresinin üstünden hafif sağa iki şarj atıyorum. Bu B arkasındaki düşmanları size gösterir. B'yi savunurken kullanabileceğiniz bir diğer güzel ok ise şuradaki vazganın tam üzerinde duruyorum. Şöyle. Ve şu çatıya tek sekmeyle beraber 3 şarj atıyorum. Bu ilk ok gibi B'nin arkasını gösteriyor ama bu yere düştüğü için daha geniş alanı ve köşelerdeki düşmanları da size gösterir. Bu ok B'den mid'e atabileceğiniz çok güzel bir ok. Şöyle duvarla kendimi hizaladıktan sonra kulenin saatinin ortasıyla aşağıdaki su tankını hizalayıp iki şarj atıyorum. Bu middeki kutunun üzerine düşecektir ve middeki çoğu yeri size aydınlatır. Bu ok ise midden short için tam şu köşeye gelip şu pencere, şu duvardaki kirliliğin sonuna şuraya tam eğim alıyorum. Tek sekmeyle beraber 3 şarj. Gördüğünüz gibi short'taki duvara düşüyor. Arkadaşlar bu oku A tutarken eğer B'deki takım arkadaşlarınız yardım istiyorsa atıyorsunuz. Tam şu tahtanın köşesinden biraz açıya eğim alıyorum. Tam bu noktaya. Çok iyi eğim almanıza gerek yok ve 3 şarj atıyorum. Bu A'dan B'deki arkadaşlarınıza yardımcı olabilecek çok güzel bir ok. Şimdi göstereceğim oku mid'den konnektörü atıyorsunuz. Tam bunun üzerinde şuraya hizalıyorum kendimi. Tam buraya. Ve tam buraya iki şarj atıyorum. Bu ok konnektörü size gösterecektir. Gayet kullanışlı bir ok. Bu ok A'yı savunurken kullanabileceğiniz çok basit bir ok. Bu köşeye geldikten sonra tam şuradaki çıkıntıyla antenin ortasına eğim alıp iki şarj atıyorum. Bu A uzundaki düşmanları size gösterecektir. Bu şekilde.
Şimdi saldırı tarafına geçecek olursak bu ok benim çok hoşuma giden bir ok. Bu çeşmeye kendimizi hizaladıktan sonra şu çıkıntının hafif soluna iki şarj atıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki lambanın tam üzerine düşüyor ve çok güzel bir ok. Bu oku B'ye saldırırken atıyoruz. Tam buradaki zürafanın burnuna gelecek. Hafif yukarı eğim alarak full şarj atıyorum. Bu ok market önünü ve B arkasını ve şu köşede bekleyen düşmanları size gösterecektir. Arkadaşlar bu ok biraz enteresan bir ok. Tam buradan bankın üstündeki çizginin hafif sağına iki sekmeyle beraber full şarj atıyorum. Bu buradan sekip, bu duvardan sekip tam B'nin içine düşüyor. Tam bu noktaya. Şimdiki ok ise saldırırken midden A short atabileceğiniz bir ok. Tam burada duruyorum. Şu duvarın çıkıntısı, kirliliğinin en ucuna, şu pencerenin üstündeki tahtadan da hizalayabilirsiniz. İki sekmeyle beraber 3 şarj atıyorum. Bu A short'u tutan biri varsa ve içerideki insanları size gösterecektir. Şimdiki ok ise A'ya saldırırken kullanabileceğiniz bir diğer güzel ok. Buradaki fıçıya zıpladıktan sonra tam bu sivri ucun hafif sağına eğim alıp iki şarj atıyorum. Ve gördüğünüz gibi bütün site'ı aydınlatıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda Sova'nın Split ve Bind haritalarında kullanabileceğiniz okları göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Bu pandemi günlerinde kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın.